Kaç kardeş olursanız olun, anne ve baba öldüğünde artık baba ocağının kapısı kapanmış demektir. Artık eskisi gibi toplanılmayacak, şen şakrak sohbetler olmayacak.
Bu yürek her şeye dayanıyor da sensizliğe bir türlü dayanmıyor be babam. Nasıl anlatsam ki sana? İçimde bir yer var. Seni düşündükçe
Baba ben Yoruldum.
Babam! Bugün oturdum düşündüm de.
Seni hep ararım.
Biliyor musun? Tam seni anlayacak yaştayım. O kadar büyüdüm ki. Ben yoruldum mu? Babam!
Yoruldum.
Bugün oturdum düşündüm de.
Seni hep ararım.
Biliyor musun? Tam seni anlayacak yaştayım. O kadar büyüdüm ki. Ben yoruldum mu? Hep aklıma sen geliyorsun.
Ağlarken
Nasıl dayandın? Nasıl gık demeden her üzüntünü içine gömerek bizi büyüttün baba? Nasıl?
Yollara bakarım. Baba ben Yoruldum.
Babam! Bugün oturdum düşündüm de.
Seni hep ararım.
Biliyor musun? Tam seni anlayacak yaştayım. O kadar büyüdüm ki. Ben yoruldum mu? Hep aklıma sen geliyorsun.
Ağlarken
Nasıl dayandın? Nasıl gık demeden her üzüntünü içine gömerek bizi büyüttün baba? Nasıl?
Yollara bakarım. Baba ben Yoruldum.
Babam! Bugün oturdum düşündüm de.
Seni hep ararım.
Biliyor musun? Tam seni anlayacak yaştayım. O kadar büyüdüm ki. Ben yoruldum mu? Hep aklıma sen geliyorsun.
Ağlarken
Nasıl dayandın? Nasıl gık demeden her üzüntünü içine gömerek bizi büyüttün baba? Nasıl?
Yollara bakarım.